Evet arı severler, herkese iyi günler. Hep arıların başında video çekiyorduk. Şimdi bugün ana arılarımız geldi. Şöyle yaklaşabilir miyiz? Efe cinsi arılarımız geldi. Şimdi yeni arıcılığa başlayan arkadaşlar belki bilemeyebilir. Usta arıcılarımız mutlaka bilecektir. Şimdi birkaç gün yoldan gelen arıya şöyle hemen şöyle bir nemlendirecek şekilde üzerlerine su sürmemiz yeterli olacaktır. Arı buradan su ihtiyacını alacaktır. Bugün yeni yapmış olduğumuz bölme kovanlarımıza arılarımızı vereceğiz. Yani şöyle elimizin ıslahıyla şöyle çekebiliyor muyuz? Yani şu kadar, bak nasıl içiyor şu anda, bak yaklaştır. Evet, şöyle bunları da şöyle yakından görebilirsin. Yani su ihtiyacını arı oradan karşılayacaktır. Bölmelerimize 4-5 gün önce yapmış olduğumuz bölmelerimize götüreceğiz. Bu sene yeşil boyalı ana arılarımız. Bir gün kek bölmesi kapalı şekilde çıtanın arasına koyacağız bu şekilde. Kokusuna alışacak arılar. Bir gün sonra da şuradaki kek bölmesi şuradan açıp arımızı buradan keki arılar yiyip kendi çıkartacak. Yeşil boya bu seneki analarımız. Buna sulamış mıydık? Evet. Bak şöyle yaklaştırabilir miyiz? Bak yavaş yavaş oradan <laughs> içiyorlar. Evet, herkese hayırlı sezonlar. İyi günler dilerim.